E, kuralları biliyorsunuz zaten. Burada herkes sırayla cevaplayacak sadece. Evet ya da hayır şeklinde vereceğim bilgilerden sonra. Hazır mıyız?
Evet.
beş saniye içerisinde cevaplayacaksınız ama genel bir süre kısıtımız yok. Melikeciğim hazırsan, ki az önce evet diyerek verdin, başlıyoruz.
Evet, hazırım. Evet, ilk cevabımı verdim. Hayır. Başlayalım.
Resmi gazete yayınlanan maddeye göre resmi nikah işlemleri için istenen belgelerden biri tarafların banka hesap defteri olacaktır.
Hayır.
Doğru. Latin alfabesi sağdan sola doğru yazılır.
Sağdan sola. Hayır.
Doğru. Çünkü soldan sağa yazıldığı için.
Soldan sağa.
Günümüzdeki tüm modern insanları tanımlayan Homo sapiens ifadesi öldüren insan anlamına gelir.
Yanlış.
Evet ya da hayır.
Hayır.
Doğru. Çünkü Homo sapiens yani wise man, bilge insan veya akıllı insan anlamına geldiği için.
Ne?
Sazanın aynalısı gözlerinden anlaşılır.
E, e, hayır.
Doğru. Hayır. Peki biliyor musun?
<laughs> Ay tabii ki sazanın aynalısı.
Neresinden, neresinden anlaşılır? Yani cevap doğru ama ben hani bilerek mi?
Sazan var. Bir sazan var. Aynalısını nasıl anlarız?
Nasıl? Evet.
Hislerimizle. Evet, soru
Hislerimizle
Pulundan
cevapla belki de.
çok
Aynalı mısın diye sorup <laughs> onun üzerine.
<laughs> çok yaklaştın.
pul.
Büyükçe pullar vücuda tek tek serpilmiş durumda olduğundan aynalı sazan olduğu anlaşılıyormuş.
Ha, evet.
E, dolayısıyla çok yaklaştığını bir kez daha söylüyorum.
Ben de onu diyecektim.
Devam ediyoruz. Osmanlı tarihindeki ilk spor takımları bamyacılar ve lahanacılardır.
Hayır.
Nedir peki? Nedir?
Değildir. Ben salladım ya. Bamyacılar.
Yani Beşiktaş ve Galatasaray da değildir herhalde ama evet olacaktı maalesef.
Evet.
Aa.
Çünkü bu bir cirit e, takımı. O zaman cirit çok popüler olduğu için ikinci Murat zamanında kurulan Osmanlı tarihindeki ilk spor takımları bamyacılar ve <laughs> lahanacılarmış.
Ay, o kadar da Muhteşem Yüzyıl izledim. <laughs> Hiç böyle bir şey.
Ne dedin?
O kadar da Muhteşem Yüzyıl izliyorum. Bu hiç böyle bir soru.
Hayatım yemek bak bamyacılar lahana.
<laughs>
Yeni bir şey öğrendim.
Ama artık Osmanlı dizileri çok fazla var.
Vallahi.
Belki başka birinde işlenmiş olabilir. Hatta padişahlar arasında da bu takımların ciddi taraftarları varmış. Devam ediyoruz. Taş, makas, kağıt oyununa göre makas taşı deler.
Doğru.
Evet ya da hayır olacaktı.
Evet. Makas taş.
Makas nasıl
Taş makası kır.
Ay.
delsin?
Çok özür dilerim.
Bir
Nasıl
Makası kırar.
saattir kafamın içinde taş kağıt makas oynuyorum
bilemezsin?
Taş makası eziyor
ya.
Taş makası kırıyor.
ya.
Canım senin rakibin yanlış yerde, bırak.
Nasıl bilemezsin?
Bir şey söyleyeceğim bak, o kadar tatlılar ki rakibi kaybetti aslında.
Ay yani.
Ona rağmen çıldırdı Dilara.
Ay o zorbalıyor beni şu an. Bu iyi niyet değil arkadaşlar.
Evet. Ama bu da değil yani.
Kanmayın buna. <laughs>
Taş kağıdı, ay şey makas kağıdı
Peki devam ediyoruz.
Aa.
deler.
İnanamıyorum.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte oturduğumuz yerden daha kolay oynuyoruz bu oyunları ama gelince insan bazen heyecanlanıyor.
Sıra bana geldi. Evet.
Ama yani taş makas da hakikaten falan diye hayır.
Yani deleme.
Hayır.
<laughs>
Devam ediyoruz sevgili Melike ile.
Evet.
Cins horoz diye başlayan atasözü vakitsiz öter sözüyle biter.
Hayır.
Doğru. Cins horoz yumurtada öterdir çünkü bu sözün özü ve anlamı çocuğun soyluluğu ve değeri daha bebekken her halinden anlaşılır.
Arsız horoz mu peki?
Evet.
Kim? Yani nasıl vakitsiz öten hayvan?
E, cins horoz doğru yani e, cins horoz yumurtada öter doğrusu. Senin hayır cevabın doğru oluyor yani.
Doğru. Doğru oldu. Vakitsiz öten horozu ben. E, arsız.
O, o kadar da yani bir e, ansiklopedi programında değil.
<laughs>
Aynen.
Hayır, biz öğrenmeye geldik.
O yüzden devam ediyoruz.
Puan aldık, geçelim.
Bir ay içinde meydana gelen ikinci dolunaya mavi ay adı verilir.
Evet.
Doğru. Babamın dedesi dedemin amcası olur.
Hayır.
Doğru.
Bu bakış çok
Devam.
Devam.
rencide ediciydi ama.
Bravo.
Devam ediyoruz. Çekoslovakyalılaştırabildiklerimizden misiniz sorusunda kırk dokuz harf vardır.
Evet.
Hayır. kırk dört harf vardır. Mantıkta bir önermenin değilinin değili tam zıddına eşittir.
Değilin değili tam zıttına eşit değildir. Hayır.
Doğru. Türkiye Cumhuriyeti'nin son başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet.
Hayır. Çünkü Binali Yıldırım'dır. iki bin on sekizde başbakanlık kaldırılmıştır ve son başbakanımız Binali Yıldırım olduğu için. Son soruya geçiyoruz. Evet ya da hayır şeklinde cevap vermenizi rica ediyoruz. Dananın döşü gerdan etidir.
Evet.
Hayır.
Bu soruyu sen bilecektin ya.
Çünkü, çünkü döş hayvanın kaburga altından elde edilen göğüs eti olduğu için. Ama gayet güzel bir performans sergiledi Turuncu Masa ve tam sekiz doğru cevap karşılığında sekiz saniye daha sevgili Mine'ye kazandırdılar. Tebrik ediyoruz.
Bravo.
Gördüğünüz gibi eğlence de burada çok ön planda olacak demiştik. Epey ön planda oldu. Hazırsanız sizin sorularınıza başlıyoruz Ayça Hanım. Anavatana katılan son toprak parçası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir.
Evet.
Hayır. Hatay'dır çünkü. Anavatana katılan son toprak parçası olan Hatay, milli mücadelenin fiilen bitişinin de sembolüdür.
Hımm.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yavru vatan olarak adlandırdığımız ve bağımsızlığını tanıdığımız bir ülke olduğu için. Ama tabii ki biz böyle et kemik gibi olduğumuz için siz öyle düşündünüz.
Evet.
Devam ediyoruz. Teknik direktör Fatih Terim futbolculuğu döneminde hiç gol kralı olmamıştır.
Evet.
Doğru. Sadece erkek geyiklerin boynuzu vardır.
Hayır.
Doğru. Ren geyiklerinin dişileri de boynuz taşır ve bunların boynuzları yeniden oluşurken <laughs> boynuza yeni dallar eklenir.
Oh.
İnsanın en oynak eklemi çenesidir.
Evet.
Hayır.
Aha!
Omuz eklemidir. Omuz eklemi insan vücudunda en geniş hareket yeteneğine sahip olması ve elin fonksiyon olarak kullanılmasına izin vermesi açısından büyük önem taşır. Ama bu soru eğer Kaan'ın en oynak eklemi çenesidir olsaydı o zaman <laughs> doğru kabul edebilirdik. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Osmanlılar kahveyi çaydan yüzyıllar sonra içmeye başladılar.
Hayır.
Doğru. Sivrisinekler beslenmek için değil, üremek için kanımızı emerler.
Hayır.
Evet.
Evet.
Çünkü yumurtalarını olgunlaştırmak, <laughs> dolayısıyla üremek için kana ihtiyaç duydukları için.
Şa
Yani geyikler konusundaki bilgin ee,
Ve ve sadece di
Sivrisinekler de
sivrisineklerde.
dişi sivrisinekler ısırır denir çünkü.
işe yaramadı.
Hatta dişiler,
Şok oldum.
İnanamadım gerçekten.
o zaman biraz daha aydınlanalım. <laughs> Dişiler yığınla yumurta
Iy.
Evet.
üretirler ve ürettikleri her yığın için kana ihtiyaçları vardır.
Evet, dişiler ısırır.
Besin ihtiyaçlarını bitkilerden aldıkları nektarla sağlarlar. Devam ediyoruz.
Ak.
Kutuplarda yıl boyunca gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir.
Evet.
Hayır.
Ah!
Olur mu efendim? Yıl boyunca gece ve gündüz süreleri sadece ekvatorda eşittir. Ekvatorda on iki saat gece gündüz vardır. Kutuplara gittikçe hatta artıyor bu. Devam ediyoruz. Tarihin bilinen en eski aşk şiirini bir kadın yazmıştır.
Hayır.
Kim yazmıştır?
Evet.
A!
Onu da bilmiyorum.
Onu da bil
Evet olacaktı. Kral Şusin için gelin olarak seçilen bir rahibe tarafından yazılmış. Tarihin bilinen ilk aşk şiiri olarak kabul edilen şiir bir Sümer tabletiymiş. Evet, o rahibeye de e, rahmet olsun diyoruz.
Taşlara yazmış. Helal olsun.
Ve devam ediyoruz. Klarnetin mucidi bir Türktür.
Evet.
Kimdir? Hüsnü Şenlendirici
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
ya da Serkan Çağrı.
<laughs>
Ee, doğru cevap hayır olacaktı. Johann Christoph Denner adlı Alman bir müzisyen
Alman.
A! Biz nasıl bittik şu an?
Şalumo adlı üflenerek çalınan bir boruyu geliştirerek klarneti yapmışmış.
<chuckles>
Devam ediyoruz. Mısır kraliçesi Kleopatra Yunanlıdır.
Hayır.
Nerelidir?
Yunanlı mıymış?
Allah'ım ya.
Yunanlı tabii.
<chuckles>
Malatyalı değil yani.
Mısırlıdır diyor.
Kleopatra, Makedonya Yunan Hanedanı'nın son üyelerinden biriydi.
Öyle mi?
Büyük İskender'in Mısır'da hüküm sürdüğü sırada bu topraklarda doğmuş.
Ben Mısırlı diye düşünüyorum otomatikman Kleopatra.
İşte şaşırtmalı sorular. Devam ediyoruz. Osmanlılar'da takvimleri müneccimbaşı hazırlardı.
Hayır.
Evet. Müneccimbaşıların takvim ve imsakiye hazırlamanın yanında astrolojiyle ilgili görevleri padişahın şahsi işleriyle devlete ait önemli işlerin vaktini belirlemek için zayiçe hazırlamadır.
Osmanlı dizisi falan deyince Mü- Muhteşem Yüzyıl'a gittim. Orada da İstanbul Kadısı bir şey yapıyordu.
Evet, Muhteşem Yüzyıl'a çok gittiniz bugün.
Ondan dolayı.
Gitmeyin. <laughs> Gelin oradan.
Müneccim ya işte, evet doğru, astroloji.
Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Baldıran, tıbbın babası da denilen İbn Sina'nın tavsiye ettiği hemen her derde deva şifalı bir bitkidir.
Evet.
Hayır.
O!
Dilara'cığım hayır. Yani böyle çok da e, biliyormuş gibi.
Bilmiyorum.
Evet yani ben her sabah kullanırım.
Bilmiyorum.
Baldıran zehirli bir otmuş.
A!
O!
Birkaç gramı bile ölümcül olabiliyormuş. Aman dikkat.
Baldıran zehiri var ya.
Son sorumuza geçiyoruz. Tarihte ilk topuklu ayakkabı bir erkek tarafından tasarlanmıştır.
Evet.
Doğru. Eski Roma'da erkeklerin giydiği topuklu ayakkabıların günümüz kadınlarının giydiği şekilde tasarımı da Da Vinci'ye aitmiş.
Bunu biliyordum. Erkekler giyiyor. Bunu biliyordum, evet. Neyse bir tane bildim.
E, gayet güzel bir performans demek çok isterdim <laughs> ama dört doğru cevapla yağ masanızda gürlediğiniz ve dört saniyeyi Alper'e kazandırdığınız bir tur oldu.
Ah be! Bravo. Kusura bakma Alper.
Böyle devam. Bravo.
Üzgünüm.
Yarışmacılarımızın ve konuklarımızın her biri birbirinden tatlı, birbirinden eğlenceli ve neşe saça saça yarışmaya devam ediyorlar. Ve artık biraz daha eğlencenin dozunu arttıracağız bir sonraki bölümde ama ona geçmeden önce ben biraz daha gerilim vermek için finaldeki çember oyunundaki büyük ödülü bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ne kadardı Alper'cim?
iki yüz elli bin. Ben alayım.
iki yüz elli bin T L büyük ödül için yarışacaklar.
Devam edeyim.
Sevgili Mine ve Alper eğer çemberdeki bütün soruları doğru cevaplarlarsa gerçekten çok heyecan dolu bir yarışma oluyor. Biz de bu heyecanı hem devam ettirmek hem de biraz eğlenceyle hafifletmek için bir sonraki bölümümüz olan, en sevilen bölümlerimizden biri olan Müzik Kulağı bölümüne geçiyoruz efendim.